Dış dünyadaki koşullar hep değişir. Bu değişim içinde kaybolmadan ilerlemek, sorunlara karşı güçlü durmak kolay değildir. Her şey sürekli hareket ederken biz de bir hamster çarkında koşar gibi hissederiz kendimizi. Yorgun, bitkin, nefessiz. Oysa stoacılık daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam için vardır. Zihinsel özgürlüğe ulaşmak, stoacılığın öğretilerini hayatına geçirmek insanı daha sabırlı, daha huzurlu ve daha güçlü kılar. Bu yol açık ve tarafsız bir pencereden bakmayı öğrenmektir. Stoacılık, bedenini ve duygularını yönetebilme sanatıdır. Dışarıdan gelebilecek tüm darbelere, kırıcı sözlere karşı bir savunma mekanizmasıdır. Ama bu savunma yapay bir oyun değildir. Bedenini ve duygularını yönetmek bir film sahnesi değildir. Ezberlenmiş bir rolü oynayıp akşam maskeyi çıkararak evine dönmek stoacılık değildir. Çünkü stoacılık bir gösteri değil, insanın kendi iç dünyasında verdiği en gerçek mücadeledir. Asıl yüzleşme, insanın kendine mecbur kaldığı yalnızlıkta başlar. Kalabalıkta herkes rol yapabilir, dışarıya güçlü görünebilir. Ama yalnızlık tüm maskeleri düşürür. İçsel hesaplarda karşımıza çıkan pişmanlıklarımız, huzur veren bir bakışın hatırası ya da derin bir kaygı. İşte stoacı disiplin tam da bu anlarda sınanır. Kendi içimizdeki fırtınalara hakim olmak, sahnede ezberlenmiş cümlelerle değil, gerçek hayatın ortasında mümkündür. Bedenini sevmediğin bir mekana götürmemek de bu öğretinin bir parçasıdır. Bir arkadaşım hiç sevmediği birinin düğününe gitmek zorunda kaldı. Kendini evden zorla çıkarttı ve gitti. Maalesef bacağını kırdı. Bu olay sadece talihsizlik değil, aynı zamanda önemli bir gerçeği gösterdi. Bedenini ve ruhunu istemediğin bir yere zorla götürmek hem fiziksel hem duygusal olarak seni savunmasız bırakır. Stoacılık tam da bu yüzden bedenini ve zihnini yönetmeyi öğretir. Dışarıdan gelen darbeler kaçınılmazdır ama bedenin ve ruhun hazır olmadığında bu darbeler çok daha sert hissedilir. Stoacılıkta birinci kural, kişi kalkanı önce kendi fikir ve düşüncelerine tutmalıdır. Çünkü bizi inciten olayların kendisi değil, onlar hakkında geliştirdiğimiz yargılardır. Olay nötrdür. Onu iyi ya da kötü yapan bizim yorumumuzdur. Bu yüzden asıl korunması gereken zihindir. İkinci kural, birinci kuralı unutmamaktır. Çünkü bütün disiplin sürekli hatırlamaktan ibarettir.
Bu olay benim kontrolümde mi? Bu düşünce bana zarar veriyor mu? Benim elimde olan nedir? Stoacı insan bu soruları kendine tekrar tekrar sorar ve her seferinde zihnini korumayı hatırlar. Finans, yatırım ve para yönetimi de stoacılığın bir parçasıdır. Stoacılık, duygusal iniş çıkışlardan bağımsız, ölçülü düşünmeyi öğretir. Kişi kendini yönetebilirse parasını da yönetir. Servet ya da kayıp insanın kendi kontrolünde değildir. Önemli olan onlara verdiği tepkidir. Para yönetmek, yani finansal yönetim, gelirini, giderini ve birikimlerini bilinçli bir şekilde kontrol altında tutmaktır. Ancak insan duygularını yönetmekte zorlanabilir. Çünkü para tıpkı aşk, sağlık veya huzur gibi güçlü duygularla bağlantılıdır. Stoacılığı uygulamak kişiden kişiye değişir. En kolay yapabildiğin bir alan olabilir ama en zorlandığın kavramda uygulamak çok daha güçtür. Aşk, para, sağlık ve huzur. Hepsi senin seçimlerinden büyür ya da küçülür. Duygularını ve düşüncelerini yönetebildiğinde parayı da, sağlığı da, ilişkileri de doğru şekilde yönetebilirsin. Sonuçta stoacılık sahte rollerle yaşamak değil, hayatın gerçek anlarında kendini tanımaktır. Duygularını reddetmeden onları yönetebilmektir. Kendini eğitmek, düşüncelerini korumak ve dış dünyanın fırtınalarında bile ayakta kalabilmektir. Bir stoacı zihnini korumayı öğrendiğinde hayatın getirdiği tüm zorluklara rağmen güçlü ve huzurlu kalabilir. Çünkü mutluluk dışarıda değil, insanın kendi iç dünyasını nasıl yönettiğinde saklıdır. Madde 1. Zihnini koru. Stoacılığın birinci ve en temel kuralı şudur. Kalkanı önce kendi fikirlerine tut. Yani önce zihnini koru. Çünkü seni yoran, inciten ya da tüketen şey olayın kendisi değildir. Olay hakkında düşündüklerindir. Bir olay kendi başına ne iyidir ne kötüdür. Ona anlam katan, onu şekillendiren senin zihnindir. Bir örnek düşün. İşini kaybeden bir insan var. Bir kişi bunu felaket olarak görür, dünyası yıkılır. Bir diğeri ise bu yeni bir başlangıcın işareti olabilir der. Olay aynı olaydır. Farkı yaratan düşüncedir. Stoacılar işte bu yüzden der ki, insanı sarsan şeyler değil, o şeyler hakkında kurduğu yargılardır. Zihnini koruyamayan bir insan dış dünyanın oyuncak topu olur. Birileri onu över, morali yükselir. Biri eleştirir, yerle bir olur. Bir haber duyar, paniğe kapılır. Bir fırsat görür, açgözlülüğe sürüklenir. Zihin kendi kalesi olamadığında her rüzgarda savrulur. Oysa Stoacı önce kendi kalesini kurar. Bu kale taşla değil, düşünce disipliniyle örülür. Sabır, farkındalık, ölçülülük ve kabullenme bu kalenin temel taşlarıdır. Zihnini korumak, duygularını bastırmak değildir.
Tam tersine duygularının kökenini anlamak ve onların seni sürüklemesine izin vermemektir. Bir stoacı duygularını inkar etmez, onları tanır, gözlemler ve yönlendirir. Öfke geldiğinde bu öfke nereden geliyor diye sorar. Korku geldiğinde gerçekten tehlike var mı yoksa sadece düşüncem mi diye sorgular. Zihnini korumak farkındalığı sürekli diri tutmaktır. Kendi iç dünyanda olan biteni izlemeyi öğrenmektir. Bir stoacı dış dünyanın karmaşasını durduramaz ama kendi içindeki karmaşaya yön verebilir. Bu yönü belirleyen pusulaysa şu sorudur: Bu durum benim kontrolümde mi? Eğer cevabın evetse onu düzeltmek için çabalarsın. Ama hayır ise enerjini tüketmezsin. Olayı kabullenir, akışa bırakırsın. Çünkü stoacı bilir. Endişe kontrolsüz olana tutunmaktır. Zihnini korumak bir ömür süren bir disiplindir. Her sabah yeni bir sınav, her akşam yeni bir muhasebedir. İnsan bazen bir sözle kırılır, bazen bir bakışla dağılır, bazen bir beklentiyle tükenir. Ama stoacı her defasında kendine döner. Bu benim kontrolümde mi? Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Bu olay beni büyütüyor mu yoksa küçültüyor mu? Zihnini koruyabildiğin ölçüde dış dünyanın seni sarsma gücü azalır. Kendini koruyabilen başkasını da korur. Kendini yöneten hayatını da yönetir. Zihnini kalkan gibi kullanmayı öğrendiğinde artık olaylar seni değil, sen olayları yönlendirirsin. Gerçek özgürlük işte tam burada başlar. Ne insanlar, ne para, ne statü, ne de şans seni yönetir. Çünkü en önemli yönetimi zaten kazanmışsındır. Kendi zihninin yönetimi. Madde 2. Kontrolün sınırlarını bilmek. Stoacılığın ikinci temel ilkesi, insanın hayatındaki kontrol alanını doğru şekilde ayırt edebilmesidir. Çünkü insanın huzursuzluğu çoğu zaman kendi gücü dışında kalan şeyleri değiştirmeye çalışmasından doğar. Bir stoacı bilir ki hayat ikiye ayrılır. Elimizde olanlar ve olmayanlar. Elimizde olanlar düşüncelerimiz, seçimlerimiz, davranışlarımız ve olaylara verdiğimiz tepkilerdir. Elimizde olmayanlar ise dış koşullar, insanların tutumları, hava, şans, ölüm, hastalık, hatta bazen kendi bedenimizin tepkileridir. İnsan kontrol edemediği bir şeye duygusal bağ kurduğunda acı çeker. Stoacı bu bağı kesmez, onu dönüştürür. Çünkü duygusuzluk değildir. Stoacılık, duyguların kölesi olmamaktır. Örneğin sevdiğin biri seni hayal kırıklığına uğrattığında stoacı bu hayal kırıklığını bastırmaz. Ama onun kölesi de olmaz.
Bu olay benim kontrolümde miydi? Sorusunu kendine sorar. Eğer cevap hayırsa o duygunun akmasına izin verir ama onun içinde boğulmaz. Çünkü bilir ki dış dünya onun mülkü değildir. Sadece kendi zihni, kendi kalbi, kendi karakteri ona aittir. Bu ilkeyi uygulamak kolay değildir. İnsan doğası her şeyi kontrol etme arzusuyla yoğrulmuştur. Stoacı bu arzuyu bastırmak yerine onu disipline eder. Bir savaşçı gibi davranır. Hangi cephede savaşacağını, hangi cephede geri çekileceğini bilir. Çünkü savaşın her alanına koşan asker sonunda kendi iç savaşında kaybeder. Stoacı savaşını seçer, enerjisini sadece etkileyebileceği alanlara yönlendirir. Bu anlayış hayatın her alanına yayılır. Bir yatırımcı piyasayı kontrol edemeyeceğini ama kendi stratejisini kontrol edebileceğini bilir. Bir öğretmen öğrencisinin öğrenme hızını belirleyemez ama kendi sabrını ve anlatımını yönetebilir. Bir insan ölümün zamanını tayin edemez ama o ana kadar nasıl yaşayacağını seçebilir. İşte bu farkındalık gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Epiktetos der ki, bizi üzen şey olaylar değil, o olaylara dair düşüncelerimizdir. Bu cümle stoacılığın kalbidir. Çünkü insan düşüncelerinin efendisi olabildiği an dünyadan korkmaz. Dışarıda ne olursa olsun içindeki düzeni korur. Fırtına koparken bile sabit kalan bir kaya gibidir. Dalgalar vurur, rüzgar eser ama o yerinden kıpırdamaz. Çünkü bilir ki dış koşulların fırtınası ancak iç dünyanın zayıf duvarlarını yıkabilir. Stoacı bu farkındalıkla yaşar. Kaybettiği bir şey için üzülmek yerine onu zaten hiçbir zaman tam anlamıyla sahiplenmediğini hatırlar. Çünkü her şey geçicidir. Bu umutsuzluk değil, bilgeliktir. Her şeyin doğası gereği değiştiğini kabul etmek, insanı kayıplardan korkmaz hale getirir. Çünkü hiçbir şeye sonsuz bağ kurmaz, her şeyi geçiciliğiyle sever. Sonunda Stoacı şunu öğrenir. Kontrol edemediğin şeye direnmek seni tüketir. Kabullenmek ise seni özgürleştirir. Gerçek güç teslimiyette değil, farkındalıkta yatar. Ve insan ancak elindekini yönetmeye başladığında hayatın tüm karmaşasında huzuru bulabilir. Madde 3. Kendini tanı ve iç dünyanı koru. Stoacılığın üçüncü temel ilkesi, insanın kendi iç dünyasını tanıması ve orada bir düzen kurmasıdır. Çünkü gerçek özgürlük dış dünyayı kontrol etmekten değil, iç dünyayı yönetmekten geçer.
İnsan kendi ruhunu tanıdığında, duygularını, arzularını, korkularını ve tutkularını gözlemlediğinde dış dünyadaki fırtınalar ona artık zarar veremez. Kendini tanımak basit bir kendini bilmekten öte bir süreçtir. Bu içsel bir keşif yolculuğudur. İnsan ruhunun farklı parçalarını keşfeder. Öfkesini, kıskançlığını, sevgisini, sabrını, bilgelik arayışını. Her biri ayrı bir varlıktır ama hepsi bir arada insanı oluşturur. Bu içsel parçalar bir şirinler köyü gibi düşünülebilir. Homurdanan yanımız, öfkeli yanımız, tembel yanımız, bilge yanımız. Her biri farklı bir güç ve zayıflık taşır. Stoacı bu parçaları bastırmaz, yok saymaz, onlara karşı savaş açmaz. Aksine her parçayı tanır, onun kaynağını anlar ve ona uygun bir yer verir. Öfke mi geldi? Önce onun mesajını anlamaya çalışır. Korku mu var? Ona kulak verir ama onu yönlendirme gücünü elinde tutar. Bilgelik mi öne çıkıyor? Ona alan açar ve güçlenmesini sağlar. İç dünyadaki her parça birer araçtır. Doğru kullanıldığında insanı güçlü kılar, yanlış yönetildiğinde yıpratır. İç dünyayı korumak, bedeni ve zihni aynı anda korumak demektir. Dışarıdan gelen darbeler, sözler ve olaylar ancak iç dünya sağlamsa etkisiz kalır. Bir arkadaşının deneyiminde gördüğümüz gibi sevmediğimiz bir mekana, rahatsız olduğumuz bir duruma zorla girmek sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da savunmasız bırakır. Bu yüzden Stoacı önce kendi içsel alanını güvence altına alır, sonra dış dünyaya adım atar. Kendini tanımak aynı zamanda özgüveni ve sorumluluğu getirir. İnsan hangi davranışın ona hizmet ettiğini ve hangisinin zarar verdiğini bilmekle kalmaz, aynı zamanda kendi seçimlerinin sonuçlarını üstlenir. Bu, stoacılığın temel disiplinlerinden biridir. Kendi eylemlerinin efendisi olabilmek. Dış koşulların suçlamasını yapmaz, başkalarını sorumlu tutmaz. Sadece kendi alanında kontrolü elinde tutar. Stoacılıkta iç dünyayı korumak bir bahçe düzenlemek gibidir. Zihnimiz ve ruhumuz bu bahçedir. Negatif düşünceler, öfke, kıskançlık ve kaygı yabani otlar gibidir. Büyümelerine izin verirsek her şeyi ele geçirirler. Ama farkındalıkla, sabırla ve bilinçle onları yönetirsek bahçe düzenli kalır. Sevgi, sabır, şefkat ve bilgelikse çiçeklerdir. Doğru beslenir ve bakım yapılırsa güzelliklerini gösterirler. İçsel disiplin bir günlük pratikle kazanılır. Her sabah kendi düşüncelerini gözlemlemek, her olayda hangi tepkilerin kendi seçimin olduğunu sorgulamak, her akşam içsel muhasebe yapmak kişinin iç dünyasını güçlendirir. Stoacı bilir ki bir gün iç dünyası zayıf olduğunda dışarıdan gelecek en küçük uyarı bile onu sarsabilir. Ama güçlü bir iç düzen en büyük felaketlerde bile sarsılmaz kalır.
Kendi iç dünyanı korumak aynı zamanda sabır ve erdem demektir. İnsan her zaman istediği gibi tepki veremeyebilir, hata yapabilir, öfkeyle hareket edebilir. Ama önemli olan hataları fark etmek ve bir sonraki adımda doğru seçimler yapabilmektir. Stoacı bu süreci yaşam boyu devam eden bir eğitim olarak görür. İçinde neyi büyüteceğini, neyi küçülteceğini, hangi düşünceyi besleyeceğini sürekli seçer. Sonuç olarak madde 3 der ki, kendini tanı, iç dünyanı düzenle ve koru. Çünkü dış dünya ne kadar çalkantılı olursa olsun, kişi içsel bir düzen ve farkındalık geliştirdiğinde dışarıdaki karmaşa onu yıkamaz. Bu içsel düzen hem zihinsel, hem ruhsal, hem de fiziksel bir dayanıklılık yaratır. İç dünyayı yöneten kişi hayatın zorluklarına karşı dimdik durabilir. Ne öfke, ne kayıp, ne de hırs onun dengelerini bozabilir. Kendi içini tanımayan insan başkalarının istek ve değerlerine göre savrulur. Stoacı ise bilir ki huzur ve özgürlük başkasının ellerinde değil, kendi içinde saklıdır. İç dünyayı yönetmek, kendi ruh köyünü kurmak ve korumaktır. Ve bu köy ne kadar sağlam olursa, dış dünyanın gargamelleri ve azmanları ne kadar güçlü olursa olsun, kişi daima dimdik durabilir. Madde 4. Dış dünyaya bağımlılığı bırakmak ve özgürlüğü seçmek. Stoacılığın dördüncü temel ilkesi, insanın mutluluğunu ve huzurunu dış koşullara bağlamaması gerektiğini öğretir. Çoğu insan mutluluğu, başarıyı, serveti, sosyal statüyü, bir ilişkiyi veya başkalarının onayını elde etmeye bağlar. Ancak stoacılık bilir ki dış dünyadaki her şey değişkendir, geçicidir ve kontrolümüzün ötesindedir. Bu yüzden mutluluk, başkalarının davranışlarına veya olayların gidişatına bırakıldığında insan sürekli bir belirsizlik ve kaygı içinde yaşar. Dış dünyaya bağımlılık bir zincir gibidir. İnsan bir terfi, bir övgü, bir mal ya da bir ilişki için kendini sürekli baskı altında hisseder. Bu baskı ruhsal sağlığı bozar, düşünceyi bulanıklaştırır ve kararları yanlış yönlendirir. Stoacı zincirleri kırmayı öğrenir. Neyin kendi kontrolünde olduğunu, neyin olmadığını ayırt eder. Kontrol edemediği dış koşulların kölesi olmayı reddeder ve özgürlüğünü kendi iç dünyasında bulur. Özgürlük, stoacılıkta pasif bir kabullenme değildir. Bilakis aktif bir seçimdir. İnsan dışarıdan gelen olaylara tepki vermeyi seçebilir ama bu tepkilerin kontrolünü her zaman elinde tutar.
Örneğin bir haksızlıkla karşılaştığında öfkeyle tepki vermek veya durumu kabullenmek onun elindedir. Tepkisi özgürlüğünün göstergesidir. Aynı şekilde sevdiği bir şeyi kaybettiğinde üzüntü ve acıyı tamamen yok edemez. Ama bu acının kendi yaşamını esir almasına izin vermez. Çünkü bilir ki kayıp ve değişim yaşamın doğal bir parçasıdır. Dış dünyaya bağımlılığı bırakmak aynı zamanda içsel bir dayanıklılık ve sorumluluk bilinci getirir. İnsan hayatın getirdiği tüm zorluklara rağmen kendi iç disiplinini koruyabilir. Finansal kayıp, işsizlik, eleştiri, hastalık veya trajedi gibi durumlar bir stoacı için içsel düzeni bozamaz. Çünkü kişi bu olayları kendi seçimleriyle değil, doğanın bir parçası olarak görür ve kendi tepkilerini yönetmeye odaklanır. Bu ilke modern yaşamda daha da önemlidir. İnsan sürekli olarak sosyal medyanın, reklamların, tüketim kültürünün ve başkalarının başarılarının etkisi altındadır. Herkesin daha fazlasını, daha iyisini, daha hızlısını elde etmesi kıyaslamayı ve tatminsizliği tetikler. Stoacı bu tuzağa düşmez, sahip olduklarını küçümsemez, dış koşulların kölesi olmaz. Mutluluğu içsel bir ölçüye ve kendi değerlerine bağlar. Stoacılıkta özgürlük sadece ruhun değil, bedenin ve zihnin de korunmasıyla ilgilidir. Dış koşullara bağımlılık kişinin hem zihinsel hem de fiziksel enerjisini tüketir. Kaygı, öfke, kıskançlık, endişe ve stres zihnin dağılmasına ve bedensel yorgunluğa yol açar. Stoacı bu tür bağımlılıkları fark eder, onları yönetir ve böylece hem ruhunu hem bedenini korur. Sonuç olarak madde 4 der ki, mutluluğunu dış koşullara bağlama, başarıyı, serveti, ilişkileri veya onayı köleliğe dönüştürme. Gerçek özgürlük içsel seçimlerinde ve tepkilerini kontrol edebilme yetisinde saklıdır. Bir stoacı bilir ki dış dünya ne kadar çalkantılı olursa olsun içsel özgürlüğü koruyabildiği sürece huzuru ve dengeyi her zaman bulabilir. Dış dünyaya bağımlılıktan kurtulmak aynı zamanda kendine güven ve bilgelik geliştirmek anlamına gelir. İnsan kendi değerini başkalarının takdirine bırakmadığında yaşamın getirdiği değişimlerden korkmaz. Bu bilinçle yaşayan kişi fırtınaların ortasında bile sarsılmaz, karanlıkta bile yolunu kaybetmez ve kendi iç köyünün bekçisi olur. Madde 5. Bilgelik ve erdemle yaşamak. Stoacılığın 5. maddesi, insanın yaşamını bilgelik ve erdemle şekillendirmesi gerektiğini öğretir. Çünkü gerçek mutluluk ve huzur dış koşulların geçici etkilerinden değil, kişinin kendi karakterinden ve bilinçli seçimlerinden doğar. Stoacı için yaşam rastgele bir akış değildir. Her an bilinçli bir tercihle dolu bir yolculuktur. Her düşünce, her davranış ve her tepki kişinin erdemini ve bilgelik seviyesini yansıtır.
Bilgelik sadece bilgi sahibi olmak değil, bilgiyi doğru kullanabilme yetisidir. İnsan neyin önemli olduğunu, neyin önemsiz olduğunu ayırt edebilmelidir. Günlük yaşamda küçük kararlar bile büyük etkiler yaratabilir. Bir söz söylemek, bir davranış sergilemek veya bir seçim yapmak. Stoacı bilir ki her seçim bir fırsattır. Doğru seçimler ruhunu güçlendirir, yanlış seçimler ise onu yıpratır. Bu nedenle bilinçli farkındalık Stoacı yaşamın merkezindedir. Erdem bilgelikle el ele gider. Stoacılar dört temel erdemi öne çıkarır. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bilgelik, düşüncelerimizi ve kararlarımızı yönlendirir. Cesaret, zorluklar karşısında dimdik durmamızı sağlar. Adalet, başkalarına karşı doğru ve dürüst davranmayı öğretir. Ölçülülük ise aşırılıklardan kaçınmamıza ve dengeli yaşamamıza yardımcı olur. Bu erdemler günlük yaşamın her alanına uygulanabilir. Bir stoacı, iş hayatında, ilişkilerinde, maddi yaşamında veya yalnızlığında bu erdemleri rehber edinir. Doğru seçimler yapmak aynı zamanda insanın kendi yaşam sorumluluğunu üstlenmesi demektir. Stoacı, başkalarını veya dış koşulları suçlamaz, hayatın getirdiklerinden kaçmaz. Bir hata yaptığında bunun farkına varır, ders çıkarır ve bir sonraki adımda bilinçli hareket eder. Bu yaklaşım hem ruhsal olgunluk hem de zihinsel güç yaratır. İnsan kendi seçimlerinin ve eylemlerinin efendisi olduğunda dış dünyadaki karmaşa ve belirsizlikler ona zarar veremez. Stoacılık, erdem ve bilgelik aracılığıyla duygusal bağımsızlık da kazandırır. İnsan öfke, kıskançlık, hırs veya korku gibi duyguların esiri olmaktan kurtulur. Bu duygular tamamen yok edilemez ama onları yönetmek, onlara hizmet etmek yerine kendi yaşam yolunu desteklemelerini sağlamak mümkündür. Örneğin bir haksızlıkla karşılaştığında öfke doğaldır ama Stoacı öfkenin rehberliğinde değil, akıl ve erdemle hareket eder. Böylece duygular bir zincir olmaktan çıkar ve yaşamı yönlendiren araç haline gelir. Bilgelik ve erdemle yaşamak aynı zamanda yaşamın geçiciliğini kabul etmekle bağlantılıdır. Stoacı her şeyin değişken olduğunu bilir. Zaman, insanlar, sağlık, servet. Hiçbir şey kalıcı değildir ve hiçbir dış koşul gerçek huzuru garanti edemez. Bu farkındalık kişinin bağımsızlığını güçlendirir ve onu hayatın doğal döngülerine karşı daha dirençli kılar.
Sonuç olarak madde 5 şunu söyler. Yaşamını bilgelik ve erdemle yönet. Seçimlerinde bilinçli ol, eylemlerini erdemle şekillendir. Çünkü gerçek mutluluk dışarıdaki nesnelerde, olaylarda veya başkalarının onayında değil, kendi karakterinde ve bilinçli eylemlerinde saklıdır. Stoacı her gün küçük veya büyük seçimlerini bilgelikle yaparak yaşamını bir erdem haritası üzerine inşa eder. Bu hem zihinsel hem ruhsal hem de ahlaki bir özgürlük yaratır ve insanı hayatın fırtınalarına karşı dimdik ayakta tutar.